Bugün nasıldı durumu?
Hiç iyi değildi efendim. Tüm gün onunla konuşmaya çalıştım. Sadece resim çizdi. Onunla iletişim kurmaya çalışırken bana sürekli kötü cümleler kullandı.
Ne? Siz bu çocuğa yetişkin çizgi filmleri mi izletiyorsunuz?
Olur mu hiç öyle şey efendim? Televizyon izlemesinin yasak olduğunu ben zaten biliyorum.
Bakın çok özür dilerim. Benim kardeşim normal bir birey gibi değil. O yüzde yetmiş engelli. Anne ve babamın kazasından sonra, anne karnında oksijensiz kaldıktan sonra doğdu. O bir mucize bebek. Anne ve babamdan bana kalan tek miras.
Maksadım işten ayrılmak değil. Sadece yarın biraz dinlensem olur mu lütfen?
Tamam, siz gidin. Ben zaten evdeyim yarın.
Teşekkürler. İyi günler efendim.
Dikkat edin. Aa, bu arada maaşınız hesabınıza düşmüş olmalı.
Erken yatırmışsınız efendim.
Olsun, ihtiyacınız falan olur.
Teşekkürler.
Dikkat edin. Mithat. Abim ne haber?
İyi.
Ne yapıyorsun?
Resim çiziyorum.
<laughs> Yemek falan yedin mi?
Gevrek yedim.
Hep gevrek, hep gevrek. Belki akşam bize lahmacun söylerim.
Olur.
Şu mailleri bir kontrol edelim bakalım.
Abi.
Efendim Mithat.
Diğer babamdan neden hiç bahsetmedin?
Ne babası?
Diğer babam işte. Her gece sen uyuyunca yanıma geliyor.
Kim geliyor Mithat?
Diğer babam işte. Bana bir şeyler öğretiyor.
Ne gibi şeyler? Kimmiş bu diğer baba? Bu ne şimdi Mithat?
Siyah olan işte. Gece seni uyandıracaktım. Ama bana dedi ki, abini sakın uyandırma. Onun dinlenmeye ihtiyacı var.
Ne diyorsun Mithat? Böyle şeyleri sana kim öğretiyor?
Diğer babam işte. Hatta bana gizli sırrından bahsetti. Onu öğrenince her şey bitecekmiş.
Bak Mithat, bu evde ikimizden başka hiç kimse yok. Sadece biz yaşıyoruz.
Böyle söyleyeceğini söylemişti babam. Sen gizli sırrı öğrenmeye hazır değilsin. Ama merak etme abi. Bir gün sen de öğreneceksin.
Mithat çabuk odana git. O hizmetçi kadın sana öğretiyor değil mi böyle şeyleri? Sana kötü kötü çizgi filmler izletiyor. Kalk hadi, kalk. Odana kalk. Cezalısın.
Hey Catherine, bana buradaki sözlerin ne anlama geldiğini söyler misin?
Bu bir kara büyü. Okuduklarıma göre bunu ölmek isteyen insanlar kullanıyor. Bu kelimeleri şeytanla iletişime geçmek için söylüyorlar. Şeytana ruhlarını teklif etmek için kelimeleri söyledikten sonra yavaşça güçsüzleşip ölüyorlar. Üç gün boyunca kelimeleri söyleyen kişiyi görürsün. Ama aslında bu sadece yansımadır. Bir hayalet. Üç gün sonra ise hayalet yok olur.
Beni hala şaşırtan bir şey var. Ben de notu okudum. Beni neden etkilemedi? Ben neden Kadir'le aynı sonu paylaşmadım? Okuma şeklim yüzünden olabilir mi? Belki de Latince okumayı bilmeyişim benim hayatımı kurtardı. Ama bekle, bir saniye. Sen de bunu okurken Latince kelimeleri doğru okudun mu? Benim okuduğum gibi yanlış mı okudun? Umarım yanlış okumuşsundur. Ya ne yapıyorsun Mazlum sen ya Allah aşkına? Gerçekten inandın mı ya? Neyse. Mithat burası neresi?
Burası gasilhane.
Gasilhane mi? Benim ne işim var burada?
Öldün çünkü.
Ne? Öldüm mü? Ama konuşabiliyorum.
Evet konuşabiliyorsun. Çünkü seni sadece ben duyabilirim.
Ne? Peki nasıl öldüm?
Biri eve girmiş ve yastığın altındaki senin silahını alıp seni vurmuş.
Ne? Şimdi ne olacak Mithat peki?
Sonsuza kadar uyuyacaksın.
Hayır Mithat. Hayır Mithat. Mithat.
Abi, hani bunu bir daha çıkarmak yoktu? Biliyorsun, bunu patlatınca ben çok korkuyorum.
Niye aldın onu başımın ucundan? Buna dokunmak yasak. Bilmiyor musun sen? Tamam geç uyu hadi. Ulan ne yapacağım ben ya? İyice kafayı yedi bu çocuk. Günaydın. Niye hala uyanmadın?
Uyandım.
Hadi kalk da güzel bir kahvaltı yapalım.
I ı, istemiyorum.
Bir şey mi oldu yoksa?
Hayır.
Neden kalkmıyorsun o zaman?
Kalkmak istemiyorum.
Peki ama neden?
İşte.
Hadi söyle bana ne olur.
Kızmayacaksın ama.
Tamam söz kızmayacağım.
Şey ben ayıp bir şey yaptım.
Ne yaptın Mithat?
Altıma kaçırdım.
Ben sana bunun için niye kızayım? Hadi banyoya hadi.
Gerçekten mi?
Gerçekten hadi. Sonra da güzel bir kahvaltı yapalım. Hadi.
Söz mü?
Söz.
Şey abi, ben duştayken sakın uyuma, tamam mı?
Neden?
İşte.
Sen burada bekle. Sakın korkma. Nereye gidiyorsun? Merhaba baba. Bugün abim bana ceza verdi. Kötü kötü şeyler izliyormuş. Ona büyük sırrımızı söylemedim baba. Abim bizi mi izliyor? Nereden izliyor baba? Merhaba abi. Baba, abime büyük sırrımızı ne zaman söyleyeceksin? Bugün mü? Peki büyük sır ne baba? Biliyor musun ayıcık? Gerçek annem ve babam büyük sırrı biliyorlar. Ama keşke abime söyleseydim büyük sırrı ayıcık. Ayıcık, eğer söz verirsen sana büyük sırrı söyleyebilirim. Ama kimseye söylemek yok. Çünkü diğer baba bize çok kızar. Benim canım arkadaşım. Kimseye söylemeyeceğini biliyordum. Diğer babanın sırrı insanları sonsuza kadar uyutabiliyormuş. Ama şşş, kimseye söyleme. Abimi de uyutacağını söyledi. Buradan çıkınca abime büyük sırrı söyleyeceğim. Diğer babayla da konuşacağım. Artık kimseyi uyutmasını istemiyorum. <laughs>